Merhaba, Japonya'nın büyüleyici tarihi ve turistik yerlerini keşfetmeye hazır mısınız? Ben Marie Kondo. Bugün sizlerle Japonya'nın ruhunu ve güzelliğini yansıtan, size neşe ve ilham verecek 10 özel yeri paylaşacağım. Tıpkı evlerimizde sevdiğimiz ve bize keyif veren eşyaları sakladığımız gibi, seyahatlerimizde de kalbimizde özel bir yere sahip olacak anılar biriktirmek önemlidir. İşte Japonya'da mutlaka görmeniz gereken, unutulmaz anılar biriktireceğiniz 10 yer. Kyoto'nun eteklerinde, Inari Dağı'nın eteğinde yer alan Fushimi Inari Tapınağı, binlerce parlak kırmızı torii kapısıyla ünlü. Bu kapıların her biri, tapınağa yapılan birer adak, birer teşekkür ve umut dolu birer dilek. Dar patikalarda yürürken sanki bir zaman tünelinde ilerliyor gibi hissedeceksiniz. Kırmızı renklerin yarattığı atmosfer, size enerji ve pozitif bir his verecek. Burayı ziyaret ederken kendi dileklerinizi düşünün ve bu özel atmosferde onlara odaklanın. Kim bilir, belki siz de bir gün kendi Torii kapınızı adamak istersiniz. Kyoto'nun bir diğer hazinesi olan Kinkakuji, yani Altın Köşk, göz kamaştırıcı güzelliğiyle sizi büyüleyecek. Suyun üzerinde zarif bir şekilde yükselen bu tapınak, üç katlı yapısı ve tamamen altın varaklarla kaplı dış cephesiyle adeta bir sanat eserini andırıyor. Her katman farklı bir mimari tarzı yansıtırken, tapınağın etrafını saran Zen bahçesi, huzur ve dinginlik arayanlara hitap ediyor. Kinkakuji'yi ziyaret ettiğinizde, göl kenarında biraz vakit geçirerek tapınağın suda oluşan yansımasını izleyin. Bu manzara, zihninizi boşaltmanıza ve anın tadını çıkarmanıza yardımcı olacak. Tokyo'nun kalbinde yükselen Tokyo Kulesi, şehrin enerjisini ve dinamizmini yansıtan bir simge. Eyfel Kulesi'nden ilham alınarak inşa edilen bu kırmızı ve beyaz kule, Tokyo'nun panoramik manzarasını sunan muhteşem bir gözlem noktasına sahip. Gündüzleri şehrin hareketliliğini, geceleri ise ışıkların yarattığı büyüleyici manzarayı izleyebilirsiniz. Tokyo Kulesi'ni ziyaret ettiğinizde yanınıza bir dilek feneri almayı unutmayın. Dileklerinizi yazıp gökyüzüne bıraktığınızda kalbinizde umut ve neşe yeşerecek. Hiroşima Barış Anıtı, insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden birine tanıklık etmiş bir şehrin barışa olan özlemini temsil ediyor. Atom bombasının patladığı noktaya yakın bir mesafede bulunan anıt, geçmişin acılarını hatırlatırken aynı zamanda barışın ve umudun önemini vurguluyor. Anıtın etrafını saran parkta, bombanın etkilerini anlatan müzeler ve anıtlar bulunuyor. Hiroşima Barış Anıtı'nı ziyaret ettiğinizde, bir an durup savaşın yıkıcılığını ve barışın değerini düşünün. Bu deneyim, hayata bakış açınızı değiştirebilir.
Nara Parkı, tarihi tapınakları ve serbestçe dolaşan sevimli geyikleriyle ünlü, huzurlu bir vaha. Burada, gürültülü şehir hayatından uzaklaşarak doğayla iç içe vakit geçirebilirsiniz. Geyiklere özel olarak satılan krakerlerden alıp onları besleyebilirsiniz. Ancak dikkatli olun, geyikler oldukça oyuncu ve krakerlerinizi almak için peşinizden koşabilirler. Nara Parkı'nı ziyaret ettiğinizde, Todaiji Tapınağı'nı da görmeyi unutmayın. Bu tapınak, dünyanın en büyük ahşap yapılarından biri olma özelliğini taşıyor. Himeji Kalesi, Japonya'nın en iyi korunmuş ve en etkileyici kalelerinden biri. Beyaz dış cephesi ve zarif mimarisiyle bir beyaz çaplayı andıran kale, feodal Japonya'nın askeri gücünü ve estetik anlayışını yansıtıyor. Kale, birbirine gizli geçitlerle ve avlularla bağlanan bir dizi yapıdan oluşuyor. Bu labirent gibi yapıyı keşfederken kendinizi bir samuray filminin içinde gibi hissedeceksiniz. Himeji Kalesi'ni ziyaret ettiğinizde kalenin tepesine çıkarak çevredeki manzaranın tadını çıkarın. Bu manzara size kalenin stratejik önemini daha iyi anlamanıza yardımcı olacak. Kyoto yakınlarında yer alan Arashiyama Bambu Ormanı, görenleri büyüleyen, sanki bir masaldan fırlamış gibi duran bir yer. Yüzlerce metre yüksekliğindeki bambu ağaçlarının arasında yürürken, rüzgarın bambu yapraklarında yarattığı melodik sesi duyacaksınız. Bu ses, zihninizi boşaltmanıza ve huzur bulmanıza yardımcı olacak. Arashiyama Bambu Ormanı'nı ziyaret ettiğinizde, yanınıza fotoğraf makinenizi almayı unutmayın. Bu büyülü ormanın fotoğraflarını çekmek isteyeceksiniz. Nikko Toshogu, Japonya'nın en süslü ve detaylı tapınak komplekslerinden biri. Tokugawa Ieyasu'ya adanmış olan bu tapınak, Japon mimarisinin ve sanatının en güzel örneklerini sergiliyor. Tapınağın her köşesinde özenle işlenmiş oymalar, renkli heykeller ve altın varaklarla süslü yapılar göreceksiniz. Nikko Toshogu'yu ziyaret ettiğinizde bu detayları incelemek için bolca vakit ayırın. Her bir detay size Japon kültürünün zenginliğini ve estetik anlayışını daha iyi anlamanıza yardımcı olacak. Osaka Kalesi, Japonya'nın en önemli tarihi yapılarından biri. 16. yüzyılda inşa edilen kale, ülkenin birleşmesinde önemli bir rol oynamış. Günümüzde ise Osaka'nın sembolü haline gelmiş. Kale, 5 katlı ana kulesi ve etrafını saran geniş bahçeleriyle görkemli bir görünüme sahip. Osaka Kalesi'ni ziyaret ettiğinizde, kalenin tepesine çıkarak şehrin panoramik manzarasının tadını çıkarın. Ayrıca, kalenin içinde yer alan müzeyi gezerek, kalenin tarihini ve önemini daha yakından tanıyabilirsiniz.
Fuji Dağı, 3776 metre yüksekliğiyle Japonya'nın en yüksek dağı. Kusursuz konik şekliyle ülkenin en önemli sembollerinden biri haline gelmiş. Fuji Dağı, aynı zamanda kutsal bir dağ olarak kabul ediliyor ve her yıl binlerce kişi tarafından ziyaret ediliyor. Dağa tırmanmak oldukça zorlu bir deneyim olsa da, zirveden izlenen gün doğumu tüm zorluklara değer. Eğer tırmanmak istemiyorsanız bile, Fuji Dağı'nın eteklerinde yer alan 5 gölü ziyaret edebilir ve bu muhteşem dağın farklı açılardan fotoğraflarını çekebilirsiniz. Japonya'nın bu harika yerlerini ziyaret etmek için sabırsızlanıyor musunuz? Umarım bu gezi rehberi, kendi Japonya maceranızı planlamanız için size ilham vermiştir. Unutmayın, seyahat etmek sadece yeni yerler keşfetmek değil, aynı zamanda kendinizi de keşfetmektir. Japonya'nın zengin tarihi, eşsiz kültürü ve doğal güzellikleri, sizin de hayata bakış açınızı değiştirebilir. Daha fazla gezi önerisi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.